on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Ünlem menü yazabilirsiniz.
Üstümdekini çok sormuşlar, söyleyeyim markem göz ve nazar.
Kanka bence sen kaşarsın.
Bak bunu tasarlayan adam şirkette diğer adamla nasıl iddiaya girer biliyor musun? Var mısın lan sıfır satacak?
Ya benim enişte geldi. Benim enişte. <laughs> Oha.
Ne o Hikmet? He? Ne yazıyor orada? Okur musun? Bir okur musun?
Ah be. Oy baba oy ben.
<laughs> İlkokulda hocanın morba kampüsü şifresini ezberlemeye çalışırken Allah çarpsın böyleydi lan. <laughs> Bu ne çok açıyordu harbiden.
Ah be. Oy baba oy beni Burger Mişti'ye getiren adama kurban.
Ben getirdim annem Burger Mişti kalitenin adresi.
Babo babo seni doğuran ananın amını götünü siktim.
Her şey burada bitti.
Teşekkür ederim Hadise ablam.
Zamana bırakmadım tehlike arz
Teşekkür ederim. Hadise ablam da olmasa ağlayıverecektim.
ediyorsun.
<laughs> Allah çarpsın. Böyle ya. Ya kötü bir şey bu ama niye böyleyiz ya? <laughs> Ok.
Ya bunda çok kötü korkmuştum.
Kral yaptın ha vücudu be. Bakayım. Ver bakayım biceps.
<laughs> Bu ben.
Ay ver bakayım bir ön göğüs.
Vallahi ben.
Memoşları. Anlanız.
Oha ya.
Jet, şimdi şöyle ki en az otuz dakika birlikte bir oyun oynayacağız. Bu oyunun içinde hani bir şey olsun diye birbirimize hep kavga gırgır, ya kavga olmasın diye böyle hal hatır sormayı
Ya sen ne anlatıyorsun amına koyayım ya ses.
Bana on beş milyon dolar orijinalinden en geç bir ay içerisinde bu dünyada bana nasip et ya Rabbi. Ya Rabbim bana beş ton altın orijinalinden yirmi dört ayar en geç bir ay içerisinde bu dünyada bana nasip et ya Rabbi.
Evinde amına koymazsan.
Götüreceksiniz, afiyetle yiyeceksiniz. Bu hem tatlı demektir, hem olgunlaşmış, yani bir anlamda ağzınıza layık demektir.
Neyse ki benim babam böyle değil.
Doğru mu?
Ya siz gazeteciliğin haricinde de tarlayı da iyi biliyorsunuz, karpuzu da iyi biliyorsunuz. Aslında sizi böyle basından koparıp tarlaya götürmek lazım.
Çocuk olmasını engelleyen naylon. <laughs> Çocuk yok edici.
Hello?
Hey.
Yeah. Hey, what's up? How you doing?
Nothing right now.
You're stunning.
Oh, thank you.
You're welcome. Where are you from?
Texas.
Texas. How old are you?
I'm fifteen.
Oo.
Kaç? Şaka gibi oğlum, bu nasıl?
Ne? Lan bu nasıl on beş? Oha.
I'm fifteen.
Nasıl ya? Şaka gibi oğlum, bu nasıl on beş ya?
Bu abla benden yaş.
Bu kadın ne? Sen bu kadına ne yaptın?
Günü bir günü birlik çalışan kadını ben bir saatliğine sohbete çağırdım. Benim alnım ak. İsteyen A desin, isteyen B desin. Ben Muharrem Güngör'üm. O kadar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu hanımefendi havluyla mı sohbet ediyor?
Sohbet ettik, aynen öyle. Burası Evet.
Eşinle yaşadığın ev. Eşinle yaşadığın eve çağırdın.
Aynen öyle. Muharrem Güngör, bu da günübirlik çalışan bayan ve bir saatliğine sohbete geldi. A, A. Devam edin siz A demeye.
Un, deux, trois. Pierre, feuille, ciseaux.
Vurun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misket.
Haydi oradan izlesin tüm ahali.
Helal olsun.
Hurun kaşıkları benimki geliyor.
Ya bu iki kıza da babasının gururları deyip linç eden tayfanın da aklına sokayım. Ne var şu kızlar dans ediyorsa ya. Millet o kadar abaza ki işte o abaza beynini klavyeye bırakıyor pislikler.
So I just need to know, like, how much are you making a month?
Um, I don't know if I like I don't really want to hurt your feelings. I just don't
Hurt my feelings? What do you mean?
I don't want to say.
You don't have to say, just show me.
Yeah.
Okay. Yeah. And I, I won't break your phone.
Geri zekalıya bak, Gizem'in yayın yaptı, yayın sonu yaptığı <laughs> hesap yazmışlar. Yürü git abart sen de. Mala bak ya.
<laughs> I actually like kind of tearing up. <laughs> Four Four million dollars? Four million dollars in a month?
Yeah.
Bildirim deneme demiş. Teşekkür ederim. Smash.
Orospu. Derken şey yani direkt Kemal'e.
Abi Japonya bizden sekiz saat öndeyse neden bizi on beş Temmuz konusunda uyarmadılar? Türkçe bilmiyorlar. Tek çare Çabiha'nın translate etmesiydi. O da Berkcan Güven'le video çekiyordu o sıra.
Bu asker kaçağı polis molis görüp sıkıntı olmaz değil mi?
İyi de o zaman yanlış adama denk geldim.
Hanginiz asker kaçağı?
Ciddi misin?
Ben binbaşı.
Oo. Ulan niye böyle duruyor?
Abi sorar mısın nereliymiş?
Ee, منين?
Uh, from uh, Homs.
Humus, Suriye. Suriye, Humus. Humus'un. Ne iş yapıyorsun? Ne iş meslek?
I am uh, avukat.
Avukatlık yapıyormuş abi. O sorayım mı?
Türkiye'ye ne zaman gelmiş abi?
Yani ne zaman müteki?
من السخنة.
Türkiye kem şehir?
Uh, one month.
One month, bir sene.
One month.
Bir sene.
Ben de ananın amına kadar yolun var dedim. Ne diyeceğim adama yani?
Oha.
Şey diyeceğim, yan yanalar bunlar ya. iki bin yirmi olsaydı yan yana geçen geceler diye bir anda başlar. Çok güzel olurdu, çok güzel olurdu.
Yan yana geçen geceler unutulur
Oha. Geçişe bak.
Acılar birden biter mi?
Güzel yapmış Elisa. Çok samimi olduk, çok.
Can I offer you a beverage?
Everyone, I have an announcement. Popular, you're gonna be popular.
More lines than I finish. I said better late than never, better late.
Sanmam başka suratlara, varsan sen yanımda yeter. Dudakların ilaç bana, yaklaşsana yanıma.
Sadullah'ın flow'u güzel, uzak dur tatlım seni de üzer.
Abi memur olsam elli lira maaş alsam ay sonu gelmez. Zaten yirmi beş kira. Yedin içtin bir şey kalmaz. Ama emlakçılık yapıyorum. yüz alandan, yüz satandan baba aylık temiz. Oo, memur düşünsün anasını satayım.
Oo.
Sertaç! Sertaç ters tarafa! Yakup!
Vay. Aleykümselam, hoş geldin.
Ya kanka.
Ne olur köpeği göster.
Ne oldu lan, köpeğin neyi var bu kadar gülüyorlar?
Tövbe estağfurullah. Allah sen affet.
O ne? Aleykümselam Nurullah, hoş geldin. Bu ne lan?
Abicim bilişim teknoloji sınıfınızdaki bilgisayarı mı çaldın? Ne yaptın amına koyayım?
Efendim abi?
Bilişim teknolojileri sınıfındaki bilgisayarı mı çaldın diyorum güzel kardeşim. Nereden bağlanıyorsun şu anda bize?
Abi evden bağlanıyorum.
Ee, Annene karnım ağrıyor mu dedin?
Abi bugün cumartesi, mal mısın?
Çocuk ya.
Şunu öğrendim ki buz kalıbı taşımanın en güzel yöntemi elinizde yokmuş gibi davranarak. Bu şekilde hiç dökmüyorsunuz.
Ciddi ciddi ben de evet falan diyecek diye bekledim.
Plaka Mitrandır. <laughs> Vay Mitrandır, senin araban buna doğru söyle. Böyle mafya müziği gibi. Korku ne zaman? Videolardan sonra.
Lakabımız Kara Gergedan.
Para verme lan şarkılara sen devam.
Shake your body, don't stop, don't miss.
Iy.
All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Just do it, do it, do it, do it, do it now.
Oha nasıl dans ediyor manyağa bak.
Lick it good, suck this pussy just like you should.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı sütü. Ben de bu aralar taramalı.
Ay erkek çocuğundan soğudum.
Peynir.
Kardeşim salak mısın?
Dinleyin dostlar. Benim de artık bir
Allah çarpsın böyle lan. Kadın da fotoğraf atıp duruyor ya.
sevgilim var.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Al işte ya. Oha. Korku eee dokuz gibi, sekiz buçuk dokuz gibi başlar.
Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da.
女生下夜班的小手店。
Oha! Bu ne lan?
Unutulmaktı özel. Beni boş ver be.
Of geldi de. Abi şu araba varken nasıl Mercedes daha iyi diyebiliyorsunuz mesela? Ben anlamıyorum ya. Şu arabaya bak.
Haydi. Ya Allah.
Son soru geliyor.
Dinliyorum.
Türkiye'nin en büyük kariyerli futbolcusu musundur? Bu değil soru bu arada ama girişi böyle yapıyorum.
Evet öyleyim.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Ayvaz.
<laughs> Harbi beden hocaları.
Ben bebişin annesiyim, erkek hissediyorum.
Ben bebeğin teyzesiyim, erkek hissediyorum.
Ben bebeğin hiçbir şeyim, kendimi Honda Civic gibi hissediyorum.
İstanbul, İstanbul olalı.
Zep'in yayın kesitleri.
O ne oğlum? otuz bir oğlu mu?
otuz bir oğlu mu?
Git o.
Oha, soyadınız otuz bir oğlu olduğunu düşünsenize. Hii, ulan ne dalga geçilir lan. Heyo yayınlar, teşekkür ederim, hoş geldin. Saldıracak, kesin saldıracak.
Maşallahları alayım lan, nazar değiyor sonra.
Tişört E A yedi, yanımda E R A yedi, sorun yok kayacağız iki
Ne haber? Engeli niye kaldırdın? Öyle Mami ile ayrıldık. Seni istiyorum ben. Seni seviyorum. Çocuklarımızın adını ne koyacağız aşkım? Orospu çocuğu.
Ve herkes temiz. Yani koskoca ülkede bir tek ben suçluyum. Eyvallah. Ne yapalım, canları sağ olsun.
Declan Rice sol kanada verdi pasını. Trossard. Trossard nefis bir çalım. Trossard içeri hareket.
Oha! Benziyor lan.
Başla.
Atamıyor, atamıyor, atamıyor.
Dur Zeynep dur.
Ne oluyor lan?
Atakan dur. Dur. Dur dur Zeynep.
Oha. Çok. Bu ne lan? Çok bu çok. Natürel değildir ya.
Anasını satayım. Gaziantep Beydağı'nda mazotum bitti. Kafamı sikeyim amına.
<laughs>
El Nino soğukları geliyormuş, duydun mu?
El Nino mu?
İstemem artık geriye dönme, dönersen bile bu evde
Konya yolundayım. Konya. Ah lan.
Ah siktir.
Oha, İskender on lira.
Ne buldum biliyor musunuz?
Vay anasını satayım. Oo ne kadar güzel. Oo kırmızı gözlüklü. Chest, Chestacım yedinci ayımız kutlu olsun canım benim, hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Nice güzel yedi aylarımıza.
O ne kız? Ben de seni seviyorum. Bu ne? Aç bakayım.
Bana bir masal anlat bana, içinde bütün duygularım kurtla kuzu olsun, şeker.
Şaka. Şaka yapıyorum.
Nasıl ağlıyor?
Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay.
Oha. Teşekkür ederim. Oğlum bu nasıl bir mantık ya? Adamın ya, kastığı duyara bakar mısınız? En güzel eşimi derken çirkin eşi falan da var herhalde yazmış. Sen manyak mısın? Oğlum sen böyle düş düşünerek yaşıyorsan ölürsün yakında, ben sana diyeyim. <laughs> O manyak ya. Yazdığı şeye bak. Manyak ya.
Köpek yavrusunu veterinere getiriyor değil mi? Bunu gördüm. Teşekkür ederim. Kaldırmam Serdar onu. Kaldırmam. Arkadaşlar oyun videolardan sonra darlamayın lütfen. Şu oyuna geç artık yazanları uyarıp muteler misiniz lütfen? Oy yavrum. Annem senin ağzını yerim ben. Hii.
Birbirimize verecek hesabımız yok.
İlk önce sen vazgeçtin benden.
İkimiz de karar verdiğimiz hayatı yaşıyoruz.
Bundan sonra benim hayatımda hiçbir şey değilsin.
Yaşanır, yaşanabilir. Ay, mekan cennet olsun. Çok zor bir şey ya. Sevdiğin insanları falan kaybetmek.
Sana doyamadım, doysun kara, doysun kara topraklar.
İyi ki varsın Eren.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini. Kaldırdım duvardaki en güzel resmini. Yakında kalbimden de silerim ismini. Boş ver, senin yanın mahşer.
Bu kadının sesi çok güzel. Nasıl?